Bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ve hattımızda önemli bir konuğumuz var. Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay bizimle. Sayın Özbay günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok yoğunsunuz Sayın Özbay, biliyoruz. Bu yoğunluk içinde davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür etmek isteriz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun. Malumunuz son günlerde çok önemli konuşmamız gereken konular var öğretmenlerimizle ilgili. Öğretmenlik Meslek Kanunu ve öğretmene saygı eylemlerini konuşacağız bugün. Ancak süremiz el verdiği ölçüde öğretmenlerimizin sorunlarına da değinmek istiyoruz Sayın Özbay sizinle. Hatırlarsak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenlerin maaşları milletvekilleriyle eşdeğer tutulmalı demişti. Fakat geldiğimiz nokta malumunuz ve son günlerde de sınav konusu gündeme geldiğinden itibaren öğretmenlerimizin yaşadığı zorluklara daha fazla dikkat çekmeye başladık. Aslında bu sınav kararı yıllarını mesleğe ve eğitime vermiş insanların ezberci bir zihniyetle bir nevi kategorize etmek Sayın Özbay. Elbette doğrusu kıdem yılının esas alınması ki zaten bilindiği üzere OECD ülkelerinde mesleğe yeni başlamış öğretmenle mesleğine 30 yıl vermiş bir öğretmen arasında maaşta büyük fark var. Tabii öğretmenler zaten kategorize edilmiş durumdalar çünkü sözleşmeli öğretmenler var, kadrolu olanlar var ve bundan da söz etmek isteriz Sayın Özbay. Ancak öncelikle yapılması planlanan sınavla ilgili değerlendirmenizi almak isteriz ve malumunuz baş öğretmen dendiğinde de bizim için yalnızca Atatürk akla gelir. Neden şimdi böyle bir sınav gündeme geldi Sayın Özbay?
Evet, öncelikle bugün büyük taarruzun da yıl dönümü.
Hı hı.
Bu emrin, bu talimatın verildiği ve bu ülkenin emperyalizme karşı savaşının zaferle taçlanacağı o kutlu günlerden birindeyiz. Bugün içerisinde Eğitim İş Örgütü olarak da Kocatepe'deydik. 14 kilometrelik yolu örgütümüzle beraber yoğun bir katılımla yürüdük ve şu anda da oradan dönüyoruz. Sabaha kadar yürüdük o yolu.
Evet. Hı hı.
Tabii yine orada şunu da gördük. İlk defa sizin yayınınızda söylemiş olalım.
Buyurun.
Bu kadar önemli bir yılı bu ülkenin tüm dünyaya örnek olan emsal görülmemiş bir kurtuluşa giden emperyalizme ve işbirliklerine karşı kazanılmış bu zaferin en kutlu gününde o emrin verildiği, o talimatın verildiği o büyük zafere giden yolda maalesef ki siyasi iradenin ve bugün o konumdaki temsilcileri olan yerel yöneticilerin hiçbir hazırlık yapmadığını, hatta oraya gelen insanlara tabiri caizse bir eziyet haline getirdiği, inanın bakın Yüzlerce insan, binlerce insan orada o kadar yol yürürken ne doğru düzgün bir ışıklandırma, ne gittikleri yolda dinlenmek için insanların bir nefes alabileceği, doğru düzgün bir şeyler içip bir şeyler atıştırabileceği bir yer, ne de insanların en temel ihtiyaçları, tuvalet ihtiyaçlarını bile giderebileceği doğru düzgün bir yerin planlanmadığını, dönüşlerinde, gidişlerinde her aşamasında insanlara eziyet edildiğine üzülerek şahitlik ettik. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun emanetlerine ve onlara sahip çıkan insanların yönündeki bu inancı asla asla ortadan kaldıramayacaklar, bununla baş edemeyecekler.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi tabii ki bu ülkenin geleceğini ilgilendiren bir konu eğitim. Eğitimin de temel öznesi olan öğretmenlerden bahsediyoruz ve öğretmenlerin uzun zamandır özellikle AKP iktidar döneminde mesleki itibarına yapılan saldırının, saygınlığın, ekonomik olarak yoksulluk sınırının altında bırakılan ücretin artık açlık sınırına yaklaştığı bir dönemde yeni bir saygısızlığı hem öğretmenleri ayrıştıracak, hem çocuklarımızı hem velilerimizi ayrıştıracak, aslında eğitimi parçalayacak bir meslek kanunu ki sözde meslek kanunu konuşmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Üzülerek konuşmak durumunda kalıyoruz.
Evet.
Tabii ki şu örneği siz de verdiniz. Dünyada baş öğretmen ünvanına sahip tek liderin olduğu bir ülkedeyiz. Baş öğretmen ünvanını taşıyan ve bize de bir öğretmen olarak yol gösterici olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ünvanına da aslında Cumhuriyet'in o değerlerine de değerini azaltmak, sıradanlaştırmak anlamında da bir saldırı var.
Evet.
Tabii bu Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında savaşın en şiddetli devam ettiği dönemlerde bile öğretmenleri toplayan ve asıl savaşın cehalete karşı olduğunu ilan eden ve öğretmenlere verdiği değeri her ortamda dile getiren büyük önderden bugün öğretmenin fikrini bile almadan öğretmene parmak sallayan, öğretmenin mesleki itibarını zedeleyen ve öğretmene her türlü sözü, saldırıyı kendine hak gören artık milyonlarca öğretmen olmuş arkadaşımızın gelecek kaygısını umursamayan bir anlayıştan bahsediyoruz. Bakın bu yaşanan sözde meslek kanunu olarak tarif edilen kanun başlangıç süreci ve devamından baktığımızda hem usul açısından hem de esas açısından sıkıntılıdır. Neden usul açısından sıkıntılıdır? Çünkü talimatla yerine getirilmiştir. Saraydan gelen bir talimatla alelacele bir kanun hazırlanmaya çalışılmıştır. Kanun toplam 12 maddeden oluşmaktadır. İçerisindeki yürürlük ve atıf maddelerini çıktığınızda öğretmenleri ilgilendiren yalnızca 3-4 maddenin olduğunu görüyoruz. Bu maddelerin de öğretmenleri kategorize etmekten başka bir işe yaramadığını, ayrıştıracağını, öğretmenler odasındaki çalışma barışını bozacağını, aslında şunun altını çizmek lazım, öğrenci ve velilerimizi de ayrıştıracak bir yasa olduğunu görüyoruz. Ve burada demokrasinin en temel öznesi olan katılımcılık ilkesinin bu işin özneleri açısından da yok sayıldığını görüyoruz.
Öğretmenin fikrinin alınmadan, eğitimin bileşenlerinin fikrinin alınmadan saraydan gelen bir talimatla alelacele hazırlandığını, 12 maddeden oluştuğunu, 3-4 maddesinin öğretmenleri ilgilendirdiğini görüyoruz. Bakın bugün bir avukatlık kanunu 200 maddeden oluşuyor. Birçok kanuna baktığımızda hiçbir kanunun bu kadar basit, sıradan olmadığını görüyoruz. Öğretmenlerin özlük haklarına, sosyal haklarına hiçbir iyileştirme yok. Yalnızca bugün 1000-2000 lira gibi bir parayı, artık her geçen gün değerini kaybeden parayı öğretmene verirken bin bir takla atmak, öğretmenin içerisinde de bir hiyerarşik bir yarış düzeni yaratmaktan başka bir özelliği olmayan ve gerçekten öğretmeni, eğitimi, çocuklarımızı ve velilerimizi ayrıştıracak bir yasadan bahsediyoruz. Söylediğim gibi öncelikle katılımcılıktan uzak olması, bileşenlerine danışılmaması ve hazırlık sürecindeki özensizlik, içeriğindeki basitlik anlamında usul açısından bir kere tamamıyla sorunlu. Esas açısından baktığımızda da anayasaya aykırı, yasalara aykırı. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda öğretmenlik mesleği aynen şöyle tarif edildi 43. maddesi. Özel bir ihtisas alanıdır. İhtisas uzmanlık demek.
Evet.
Bu maddeyi kaldırarak öğretmene öğretmen dememek için çabaladılar adeta. Öğretmene yeni tarifler, yeni ünvanlar koyarak hem öğretmenlik mesleğinin itibarını zedelediler hem de aslında eğitimin önemli öznelerinin çalışma barışına ve eğitimin geleceğe dair niteliğine önemli bir darbe vurmuş olacaklar bu yasayı bu şekilde devam ettirdiklerinde. Yine esas açısından baktığımızda anayasaya da aykırılık var. Çünkü eşit işe eşit iş ve eşit ücret ilkesine aykırı.
Evet.
Eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı. Çünkü aynı işi yaptırdığınız insanları farklı ünvanlara tarif edecek ve farklı ücretler vereceksiniz. Zaten öğretmenleri öncelikle bugün sayısı 1 milyona neredeyse yaklaşmış, dünyada 60 ülkenin nüfusundan fazla bir şekilde atanmayan öğretmen sorunu önümüze getirmişsiniz.
Evet, maalesef.
Bunun yanında atanan öğretmenleri öncelikle sözleşme olarak almaya başlamışsınız. Devlet memurluğu kanunu güvencesini tartışır hale getirmişsiniz. Sözleşmeli öğretmeni tam öğretmen oldu derken yetmemiş. Şimdi bir de diyorsunuz ki 10 yıl 20 yıl emek vereceksin. 180-40, 240 saatlik ezberlettiğim videolar üzerinden ki alanlarıyla hiç alakası yok.
Evet.
Bakın çevreden, gübreden, birçok konudan böyle alelacele hazırlanmış apar topar böyle farklı farklı güya işte onun öğretmene ezberletecek bilgiler üzerinden çoktan seçmeli sınavla öğretmenlerin aldığı puanlar üzerinden öğretmenlere ünvanlar ve güya bir miktarda maaşını da iyileştirmeye gideceksin.
Hı hı.
Ve burada öğretmenleri bu sefer de uzman ve baş öğretmen olarak düşünün, bir öğretmenler odasına gireceksiniz. 5 farklı öğretmen tarifiyle karşı karşıya kalacaksınız.
Evet.
Akılla, bilimle, mantıkla, demokrasiyle, katılımcılıkla, İzah edilebilecek hiçbir yanı yok. Bir an önce geri çekilmesi lazım. Biz de Eğitim İş olarak bu noktada ilk günden bugüne tavır göstermeye ve öğretmenlerin, eğitimcilerin sesi olmaya gayret ediyoruz.
Sayın Özbay, siz her zaman vurguluyorsunuz. Biz de izninizle altını çizmek isteriz. Bu durum öğretmene saygı ve meslek itibarı zedeleyecek bir şey ve itibar öğretmenlerimize teslim edilmeli. Ben de ailemde eğitimci kişiler olduğu için öğretmenlerimizin yaşadığı zorlukları ve bu zorluklara rağmen mesleklerini gerçekten yürekten icra ettiklerini çok iyi biliyorum. Ve şunu da söylemek isterim ki çözülmesi gereken pek çok sorun var. Dolayısıyla halihazırda bu sorunlar varken öğretmenlerimizi bu sınavla kategorize etmek onlara yapılan bir haksızlık. Ve sorunlar demişken siz de az önce vurgu yaptınız. 1 milyon kadar atanamayan öğretmen var, sözleşmeli öğretmenler var. Dolayısıyla öğretmenler zaten kategorize edilmiş durumdalar bu şekilde. Cumhuriyet'in en önemli değerlerinden biri baş öğretmenlik sıfatı. Dolayısıyla bu karar şüphesiz bunu da zedeleyecek. Örneğin veliler okula gittiğinde birden farklı öğretmen tarifi görecekler. Baş öğretmen ya da uzman öğretmene çocuğumu vermek isterim derlerse aslında bunun bir anlamı olmayacak değil mi Sayın Özbay?
Evet, bakın bu alan aslında AKP'nin eğitimdeki gericiliğin yanında yarattığı bir de piyasacılık ortamına yeni bir pazar alanı oluşturacak. Okula velimiz gittiğinde zaten bir kafa karışıklığı yaşayacağı gibi liyakatsız atanan yöneticiler açısından da yeni bir pazar alanı olarak adeta velilerimizin önünde maalesef üzülerek ki söylüyorum, eğitimi satın alınabilir bir ürün haline getiren bu anlayışta sen uzman öğretmenim istiyorsun, o zaman şu kadar para, baş öğretmenim istiyorsun, şu kadar para gibi yeni bir alanda açacağını görmek lazım. Çocuklarımız açısından baktığımızda uzman öğretmende mi okuyorsun, baş öğretmende mi okuyorsun, öğretmende mi okuyorsun gibi başka bir algı alanı yaratacağı da maalesef ki açık. Bunun yanında yıllarca emek vermiş öğretmenin ezberlediği videolar üzerinden çoktan seçmeli bir şekilde alanıyla hiç alakası olmayan konularda bir sınava tabi tutulup 20 yıl emek verdikten sonra "Aa hocam 69 aldınız, sınavı geçemediniz, çalışın ne olacak" diyerek o öğretmenin mesleki itibarını ve çalıştığı ortamdaki çalışma barışını lütfen bir sizler de düşünsün, lütfen herkes bir kez daha düşünsün. O nedenle öğretmenin gerçekten mesleğine, mesleki itibarına, mesleki onuruna çok büyük bir saygısızlıktan bahsediyoruz. Bu ülkenin geleceğini emanet ettiğimiz, geleceğin mimarı dediğimiz öğretmenleri gerçekten küçük düşürücü, çalışma barışını bozucu, öğretmenlerin Psikolojik olarak da yeni travmalarının önünü açacak, çocuklarımızı da velilerimizi de bu noktada kategorize edecek ve yeni sorunları da beraber getirecek sözde bir kanun ve gerçekten Cumhuriyet tarihinde eğitime ve öğretmene yapılmış en büyük kötülük olarak da tarihe geçecek bu haliyle eğer kalırsa. Söylediğim gibi katılımcılıktan da uzaktı, esas açısından da sıkıntılıydı. Bu anlamda bütün yurttaşlarımızın hem öğretmenin mesleki saygınlığına hem de ileride çocuklarının yaşayacakları bu karmaşaya hem de kendileri açısından da oluşabilecek yeni pazar anlayışına, eğitimde satın alınabilir yeni bir ürün bakış açısına hem de çocuklarının eğitim aldığı ortamla ilgili kafalarında oluşacak, kamuoyunda oluşacak birçok soruna karşı öğretmenin mesleki saygınlığına ve mesleki onuruna sahip çıkmaya ve bu yasaya hep birlikte karşı çıkmaya davet ediyoruz bütün yurttaşlarımızı da. Bakın bugün 1 milyona yaklaşan atama bekleyen öğretmen arkadaşlarımızı atamayan bu anlayış her yıl 100 bine yakın öğretmenimizi ücretli olarak sistemin içerisine dahil ediyor. Yani kadrolu, güvenceli ataması gerekirken, ihtiyacı varken atamıyor ama 100 bin kişiyi sonradan sürece ücretli olarak alıyor. Ve bunlara asgari ücretin altında bir ücret veriyor. Normalde bugün asgari ücretin altında bir işçi çalıştıran kurumu tespit ettiğinde hakkını tutanak tutan, orayı kapatmaya kadar giden tedbirler alan devlet, siyasi erk, yöneticiler kendi kurumlarında, devletin kurumlarında ülkenin geleceğini ilgilendiren bir konuda istihdam etmediği öğretmeni asgari ücretin altında emeği üzerinden sömürerek başka bir hukuksuzluğa yol açtığını ve bunu da devlet eliyle yaptığını görüyoruz maalesef. Sonrasında sözleşmeli olarak devlet memurluğu sürecini başlattığını görüyoruz. Bakın aslında bu kanunun tehlikeli bir noktası da devlet memurluğu kanunu dışında yeni bir tarifle iş güvencesinin tartışılabilir hale getirilmesinin önünü açacak. Süreç içerisinde aday öğretmen olduğu süreçte sözleşmeli olarak istihdam ettiği öğretmene şunu söylüyor. 3 yıl içerisinde kademe ilerlemesinin durdurulması gibi, aylıktan kesme gibi cezalar alırsanız 3 yıl boyunca bir kez daha devlete, devlet memuru olarak dönüşüne engel ve kısıtlama getiriyor. Bakın burada bir sopa olarak kullanıyor. Devlet memurluğu kanunu güvencesine adeta yeni bir tarihi alan açarak iş güvencesini tartışabilir hale getiriyor. Bunun yanında 10 yıl, 20 yıl sonra sınava tabi tutacağı öğretmenlere diyor ki eğer kademe ilerlemesini durdurması, aylıktan kesme gibi cezalar alırsanız bu sınavlara giremezsiniz, bu ünvanları alamazsınız. Bakın yeni bir sopa daha burada. Ne yapmaya çalışıyor? Öğretmenleri örneğin sendikal anlamda karşı çıkan, hakkını arayan ya da herhangi bir konuda kendi hakkını arayan bir öğretmene verebileceği disiplin cezası üzerinden yeni bir kısıtlayıcı, yeni bir engelleyici ortam yaratıyor. Yani birçok anlamda aslında Öğretmenin üzerinde yeni bir sopa yarattığı gibi AKP'nin uzun zamandır yaşattığı bu piyasacı anlayışın, bireyler arasında rekabetçi bakış açısının apoletleyen bu anlayışın eğitim ortamında da yaratılmak istediğini görüyoruz. Bakın Tuğçe Hanım, şunu da çok net görmek lazım.
Buyurun.
Öğretmenler mezuniyetleri itibarıyla aldıkları diplomayla zaten alanlarında uzmandır. Örneğin ben matematik öğretmeniyim. Ben üniversiteden mezun olduğumda benim diplomamda matematik öğretmeni yazar.
Evet.
Yani matematik anlatmaya yetkili bir kişi olduğumu devletin verdiği diplomayla belgelendirilmiştir.
Evet.
Şimdi kamuoyunda şöyle bir algı oluşturuyor. Yani öğretmenler de girsin sınavlara, işte uzman olsunlar, kariyer olarak yükselsinler. Bakın örneğin doktorlarda bir uzmanlık tarifi vardır. Ama nasıl olur? Doktor olarak mezun olurlar. Bu arkadaşlarımız doktorluklarını yaparlar ama belli alanlarda özel ihtisas yapmak isterlerse sınavlara girerler. O alanda yeni eğitimler alırlar. Örneğin kalp doktoru, örneğin cerrahi, göz, çocuk alanında yeni bir ihtisasla tarif edilirler ve başka bir iş yapmaya başlarlar. Şimdi bu başka bir uzmanlık alanıdır ama öğretmenlerdeki tablo bu değil. Aynı işi yaparken çoktan seçmeli bir sınava tabi tutulacaksınız. Bu sınavı geçerseniz sizin adınız uzman öğretmen olacak. Maaşınız da aynı işi yaptığınız diğer arkadaşınızdan daha farklı olacak. Yani bu anlamda da içerisinde tutarsızlık barındırıyor. Apoletliyorsunuz öğretmenleri. Apoletleme nerede vardır? Askeriyede vardır. Ama orada da yine emir komuta zinciri vardır ve başka bir iş tarifi vardır.
Hı hı.
Ama öğretmenler öğretmenler odasında birbirlerinin gözüne bakacaklar, aynı işi yapacaklar. Ama siz onları çoktan seçmeli bir sınavla ezberci bir mantıkla sınava tabi tutacaksınız. Farklı ünvanlar, farklı ücretler vereceksiniz. Her açıdan baktığınızda tutarsızlık barındırıyor içerisinde. Çalışma barışına ve eğitimin niteliğine yapılmış en büyük ihanet olarak tarihe geçecek. Geleceğin mimarlarının geleceğe olan umudunun çalındığını adeta görüyoruz. Tabii burada şöyle de bakmak lazım. Sürecin başlangıcında öğretmenlerin kariyer mesleği haline getireceğiz diyenler en büyük kariyerin öğretmenlik olduğunu bilmeden konuşanlardır. Aynı zamanda da öğretmenlerin performansı ölçeceğiz derken bugün öğretmenlerin yeterliliğini ölçeceğiz hale getirenler aslında bugün oturdukları koltuklara nasıl oturduklarını sorgulayacak bir erdeme de sahip olmayan kişilerdir. Neden? Çünkü eğitimci olmayan kişilerin Milli Eğitim Bakanı olduğunu görüyoruz bu ülkede. Eğitimci olmayan kişilerin Milli Eğitim Bakanı olmakta kalmadığını, kendi şoförlerini bile liyakatsızca şube müdürü yaptıklarını görüyoruz. Ya böyle bir tabloda tabii ki eğitime dair sağlıklı bir şey beklemek mümkün olur mu? Tarikat ve cemaatlerin atamalarda karar verici noktaya geldiği, liyakatın yerine Siyasi partiye ve onun liderine itaatin bir öncelik haline geldiği bir süreçte eğitimin niteliğini iyileştirecek bir anlayıştan bahsetmek de tabii ki mümkün değil. Buradaki asıl çürümüşlük, asıl sorun eğitime bu sorumlu bakış açısındadır ve bunu yönetecek kişilerin eğitim anlamında bir liyakata sahip olmamasıdır ve eğitime satın alınabilir bir ürün haline bakan, eğitim alanını ticari alan olarak gören bir anlayıştır. Herkes işte şunu görmeli ki, eğitimi anlayan herkes şunu bilir ki eğitim bir ticari alan değildir. Eğitim gerçekten bu ülkenin geleceğinde, toplumun geleceğinde tüm bireylere eşit bir şekilde ulaştırılması gereken temel bir insan hakkıdır. Ama maalesef şu anki gördüğünüz tablo gericiliğin ve piyasacılığın kıskacında kalmış bir eğitim ortamından ve çocuklarımızın arasındaki eğitime ulaşabilme açısından derin farkların oluştuğu acı bir tabloyla da karşı karşıyayız.
Sayın Özbay, son olarak eylemlilik sürecine değineceğiz ancak sizi konuk ettiğimiz anons ettikten sonra bize ulaşan bazı sorular var. Tabii süremiz çok fazla yok her bir soruyu sormak için ama bir soru var ki üst üste iletilmemiz talep edilmiş. Onu da sormak isterim izninizle. Eğitim İş Sendikası bu sınavla ilgili herhangi bir PDF dosya ya da bir tanıtım hazırladı mı? Böyle bir şey var mı? Sosyal medyada döndü söyleniyor çünkü.
Evet, şimdi Eğitim Sendikası bu sürecin ilk başından bu yana en net karşı duruşu sergileyen sendika. Bakın süreç daha yasalaşmadığından itibaren 15 Aralık ve 22 Aralık tarihlerinde bütün sendikalara, eğitim bileşenlerine yazılı çağrı yaptık. Bakın bu eğitimin içeriğini, eğitimin geleceğini ilgilendiren çok önemli bir yasa. Gelin birlikte mücadele edelim. Ama bu çağrımızda beklediğimiz, istediğimiz gibi bir destek alamadığımız gibi süreç içerisinde hızlıca ilerleyen, çünkü talimatla ilerleyen bir süreç var.
Evet.
Saraydan gelen bir talimat ve onu emir olarak kabul eden sözde milletvekili, milletin temsilcilerinin alelacele yasalaştırmak istediği bir kanun olduğunu gördük. Meclis içerisinde en net tepkiyi gösterdik. Öğretmene parmak sallandığı bir tabloda öğretmene parmak sallanmaz sözüyle yine öğretmenin mesleki onuruna en net bir şekilde sahip çıkan sendik olarak da hem meclis tutanaklarına geçtik hem de tarihe not edildik. Bütün milletvekillerine ayrım yapılmaksızın fakslar, mailler çekerek uyarıda bulunduk. Meclis önünde bu süreçte eylem yapan tek sendika olduk. Süreç içerisinde bütün sendikaların, daha doğrusu söyleyeyim birçok sendikanın bir şekilde uzlaşma yöntemi aradığı dönemde biz karşı duruşuna asla, asla taviz vermedik. Bakın sınav olmasa demedik biz. Sınavlı ya da sınavsız öğretmenlerin kategorize edilmesine karşıyız. Sınavlı ya da sınavsız.
Ve öğretmenin bir uzmanlık mesleği olduğunu, öğretmenliğin aynı zamanda diğer sendikalardan farklı olarak da tek bir baş öğretmenimiz var, o da Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Cumhuriyet'in bu önemli değerlerinin de değersizleştirilmesine izin vermeyeceğiz dedik. Birçok sendika, evet biz kitap bastık, sınava hazırlık dosyaları hazırladık, en iyi hazırlığı biz yaparız diye sosyal medyalardan, üyelerine mesaj yoluyla, kamuoyuna birçok ileti yoluyla paylaşımlar yaparken Eğitim İş Sendikası'nın bu anlamda hiçbir çağrısı, hiçbir işte sınava en iyi biz hazırlarız, bu sınava şu kitapla hazırlanırsanız şöyle olur gibi bir çağrısı olmadı.
Hı hı. Evet.
Ama şunları biz de duyuyoruz tabii. Bazı yerlerde arkadaşlarımızın, öğretmen arkadaşlarımızın bu sıkışmışlık içerisinde kendi şubelerine giderek ya başka sendikalar şunu yapıyor, siz de bir şey yapmaz mısınız dediklerini ve orada benim anladığım, benim gördüğüm, çünkü biz örgütümüze de soruyoruz nedir bu, nereden çıkıyor diye, böyle tali çözümler bulmaya çalışılan yerlerde olmuş.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama şunu görmek lazım, Eğitim İş Sendikası tüzel kimliğiyle, karar alma organıyla buna çok net karşı çıkmıştır.
Hı hı.
Asla Eğitim İş ünvanı kullanılarak bir ne PDF, Eğitim İş'in tüzel kimliğini temsil eden biziz.
Evet.
7 kişilik Eğitim İş'in Genel Merkez Yönetim Kurulu var.
Hı hı. Evet.
Asla Eğitim İş adıyla basılmış bu anlamda bir kitap ya da bir sınav hazırlığı olmamıştır. Ama söylediğim gibi bazı tali çalışmalar, onun sebebi de şu, bakın Tuğçe Hanım, biz burada öğretmenlerin sınava girme tercihlerine diyor ya Cumhurbaşkanı da 600 küsür bin kişi sınava başvurdu.
Evet. Hı hı.
Bunda övünülecek bir şey olarak bahsediyor. Öğretmenin yoksulluk sınırının altında bir ücrete mahkum ederseniz öğretmen bir şekilde kendi ailesini, kendi yaşamını sürdürmek için önüne koyduğunuz engelleri aşmak durumunda kalır. Mecbur bırakmışsınız çünkü öğretmeni. Bakın 2002 yılında yoksulluk sınırıyla öğretmen maaşı arasındaki fark %18 iken bugün yoksulluk sınırıyla öğretmen maaşı arasındaki fark %50'yi geçmiş. Öğretmen maaşı artık yoksulluk sınırından daha da aşağıya doğru uzaklaşarak açlık sınırına gelmiş. Açlığa mahkum ettiğiniz öğretmenin bugün bu kaos ortamında kendi çözümünü bulmaya çalışmasına bir şey diyemeyiz biz. Yani biz burada öğretmenlerimizi 600 bin öğretmen nasıl mesleki itibarına sahip çıkmaz, nasıl bu sınava başvurur diyemeyiz.
Evet.
Bu insanlar, bakın biz 24 Kasım'da bir araştırma yaptık ki ekonomik tablo bu kadar da kötü değildi. Kötüydü ama bu kadar da kötü değildi.
Hı hı.
O 24 Kasım'da bile şunu gördük. Öğretmenler kendi çocuklarının eğitim masraflarını karşılayamadıklarını söylüyorlar. Öğretmenlerin %90'a yakını hala ailesinden ya da herhangi bir aracıdan ekonomik destek almak zorunda olduklarını söylüyorlar. Yoksulluk sınırının altında bırakıp açlık sınırına yaklaştırdığınız öğretmenlerin bugün bu süreç içerisinde kendince bulmaya çalıştıkları çözümlere kızamıyoruz. Bütün öğretmenlerin hakkı olan bir iyileştirmeyi maalesef ki başka bir yarattığı sorunla, yeni bir alanla maalesef ki başka bir yarışın içerisine ittiğini görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda Sorunu doğru tespit etmek lazım. Eğer teşhisi doğru koyarsanız o zaman tedavi doğru uygular.
Evet. Peki Sayın Özbay, son bir dakikalık süremiz kaldı. Bu sürede de hızlı bir şekilde öğretmene saygı eylem takvimini de sizden almak isteriz.
Evet, Eğitim İş olarak öğretmene saygı, öğretmenlik mesleğinin onuruna sahip çıkmak konu başlığıyla 31 Ağustos'ta tüm Türkiye'de örgütümüz alanlarda olacak.
Hı hı.
Bütün illerdeki şube ve temsilcilik binalarımıza öğretmene saygı pankartları asılacak. 1 Eylül'de Fakir Baykurt'un kentinden öğretmen el açmaz, öğretmen yalvarmaz, öğretmen boyun eğmez, öğretmen ders verir sözüyle bir eylemlik sürecine başlayacağız. 2 Eylül'de İzmir'de, 3 Eylül'de İstanbul'da, 5 Eylül'de Samsun'da, 7 Eylül'de Diyarbakır'da olacağız.
Hı hı.
Türkiye'nin dört bir yanından Merkez Yönetim Kurulu üyeleriyle beraber sesleneceğiz ve 9 Eylül'de Milli Eğitim Bakanlığı önünde haykıracağız.
Evet.
O kadar anlatmaya çalıştığımız anlamayanlara bir de alanlarda ders vereceğiz öğretmen olarak. Ve 9 Eylül'de baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duruşunda bulunacağız ve Anıtkabir'de olacağız.
Hı hı. Evet.
Ama bakın bunların hepsi uyarı Tuğçe Hanım.
Hı hı.
Eğer bu süreç böyle devam ederse mücadelemizi büyütmeye, üretimden gelen gücümüzü de kullanarak karşı durmaya devam edeceğimizi de buradan da ilan etmek istiyorum.
Hı hı. Peki Sayın Özbay, öğretmenlerimizin saygınlığını tartışmak gerçekten çok acı. Bunu ifade etmek isterim. Şüphesiz öğretmenin refah seviyesinin yüksek olması, sınıfta da daha sağlıklı bir eğitim, öğretim olması ile ilgili malumunuz sınav soruları çalınıyor, mülakatlar tartışılıyor. İnsanlar adeta geleceğe güvenini kaybediyor. Siz de vurgu yaptınız ve liyakat neredeyse her alanda erozyona uğramış durumda. Biz biliyoruz ki Cumhuriyet'te erdem önemli. Bunu asla unutmuyoruz ve bu ülkenin öğretmenlerini yeniden sınava tabi tutmak şüphesiz öğretmenlerimize yapılan bir haksızlık. Nitelikli eğitimle yetişecek özgüvenli çocuklar ülkeyi aydınlık geleceğe taşıyacak. Buna istinaden de umuyoruz ki özlemini duyduğumuz laik, çağdaş, parasız, bilimsel ve demokratik eğitim ortamı var olacaktır diyelim.
Evet, çok güzel özetlediniz. Eğitimin bütün bileşenleri açısından yeni bir kaos ortamı yaratacak. Öğretmenin mesleki onurunu zedelediği gibi eğitime temel bir hak olarak ulaşması gereken çocuklarımızı ve velilerimizi de maalesef yeni bir kaosun içerisine bırakacak. Gericiliğin sarmaladığı eğitim ortamına piyasacılığın sözde rekabet adı verilen bu liberal politikaların yeni bir sorunu yarattığı eğitim ortamını yaşayacağız. En acısı da özgüvenini kaybetmiş çocuklar, özgüvenini kaybetmiş öğretmenler, özgüvenini kaybetmiş veliler, özgüvenini kaybetmiş, bu ülkenin geleceğine güvenini kaybetmiş yurttaşları maalesef ki daha fazla sayılarını arttırıyoruz bu karanlık tabloyla. Bu ülkenin geleceğinden çalınan şeyler aslında. Bu ülkenin özgüvenine yapılan en büyük haksızlık. Bu ülkenin geleceğini Daha sağlıklı bir şekilde inşa etmek istiyorsak ilk yatırımın eğitime, ilk yatırımın bu ülkenin çocuklarına ve tabii ki bunun temel öznesi olan öğretmenlerin mesleki onuruna ve saygınlığına olması gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Umarım bir gün gerçekten bu ülkenin çocukların hak ettiği eğitim ortamını ve bu eğitimi vermekle sorumluluk hisseden öğretmenlerin geleceğe yönelik umutlarını gerçekten yeşerdiğini, iyileştirildiğini birlikte yaşayabiliriz. Eğitim ortamında hak ettiği şekilde laik, çağdaş, demokratik, bilimsel, kamusal ve parasız temelli temel bir insan hakkı olduğu bilinciyle var edebilir ve geleceğe umutla bakabiliriz.
Sayın Özbay, çok teşekkür ediyoruz. Katkılarınız çok kıymetliydi. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Saygılar sunuyoruz size.
Ben de saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın. Sağ olun.